Doors on Ağustos iki bin yirmi ikide çıkışını yaptı ve bugün de ikinci oyun diyebileceğimiz bir oyun güncellemesi çıktı ve bu güncelleme ikinci bölümdü. İlk olarak birinci bölümün sonunu hatırlayalım. Figür asansörün üzerinden atlıyordu ve asansör ikinci bölüme iniyordu. İkinci bölüm madenler. Madenlerde en önemli iki şey var. Birincisi ışık çubukları, İkincisi vagonlar. Vagonlarla tahta kapıları kırıyoruz. Işık çubuklarıyla figürü oyalayabiliriz. Ya da yeni karakteri durdurabiliriz. Giggle, kendisi yeni bir karakter. Kendisi Screech'in kardeşi gibi gözüken bir karakter. Bu karakteri zor yapan şey neredeyse her odada tavandan çıkması. Bu arada oyunda eski karakterler de var, haberiniz olsun. Diğer bir yeni eklenen canavar ise Gloombat'ler, yani Gloom yarasaları. Bir canavarımız var ki madenlerin kralı diyebileceğimiz birisi. Grumble. Giggles'ın büyük hali gibi gözüküyor. Ayrıca bu iki karakter hakkında büyük teorilerim var. Seek, ben geri gelmez diye düşünüyordum ama geldi. Hem de daha güçlü bir şekilde. Bu sefer ondan kaçmak için daha zorlu şeyler yapmamız gerekiyor. Bu karakter oyunda üç kez karşımıza çıkıyor. İlki vagonda. İkincisi koşuda. Üçüncüsü son boss savaşında. Seek'i vanaları kapatarak bir nevi öldürebiliyoruz. Ya da öldürdüğümüzü sanıyoruz. Oyunun sonunda merdivenlerden çıkıyoruz. Ve merdivenlerden sonra sonunda temiz bir hava olabiliyoruz. Artık dışarıdayız. Bir kaleye giriyoruz. Ama daha sonra Grumble tekrardan geliyor. Ama Seek onu ele geçiriyor. Ve bundan sonra Doors'un ikinci bölümü bitiyor.
Size bunları anlattım ama aslında ikinci katmanın gizli, anlatılmayan bir yanı var. Hazırsanız başlayalım. Birinci bölümün sonunda aşağıya gitmiştik, değil mi? Tüm canavarlar yukarıda kalmıştı. Fakat soruyorum, bu canavarlar nasıl geldi? Oyun saat sabah altı gibi çıktı ve yaklaşık iki üç saat teoriler üzerinde düşündüm. Ve birçok şey buldum. Birinci teorimden bahsedeyim. Figür asansörden düşerek madene geldi. Zaten bu kanıtlanan bir şey. Seek kanalizasyondan geldi. Son boss savaşını hatırlayalım. Seek kanalizasyon sayesinde geldi. Mantıklı bence. Eyes yani gözler zaten belirli bir yere kadar ışınlanabiliyor. Peki Screech? Bu da bizi başka bir teori atıyor. Screech aslında Giggle. Bakın, Giggle'ın örümcek olduğu çok kesin. Altı gözleri var. Tavanda tıpkı örümcek gibi asılı duruyor. Screech'e bakalım. Gözleri iki tane ve aslında Giggle'a benzemeyen bir yaratık. Teorim ise şu. Seek bildiğimiz gibi büyük bir yaratık. Oyunun sonuna bakarsak kendisi Grumble'ı ele geçiriyor. Bence Giggle'lar Seek tarafından ele geçirildi ve daha sonra Seek tarafından yönetildiler. Gözü ise iki tane oldu. Diğer iki gözler Seek'in siyah maddesi altında kaldı. Düşününce gerçekten de mantıklı geliyor. Oyunun sonu bunun ipucunu veriyor. Şu görsele baksanıza, büyük bir Screech'e benzemiyor mu? Diğer bir teorime gelelim. Ya da tahmin desem daha doğru olur. Aslında tüm canavarlar kaçmak istiyor. Biliyorum biraz saçma geliyor ama bence öyle. Bakın, Seek kesinlikle bu otelin en güçlüsü olmak istiyor. Ve gerçekten de şu an öyle. Kendisi oyunu gördüğümüz en büyük karakter Grumble'ı yeniyor. Bu da Seek'i gittikçe güçlendiriyor. Oyunun birinci bölümünde çok da güçlü sayılmayan Seek şimdi en güçlü karakter oluyor. Onun güçlü olma isteği, kaçma isteğiyle bir. Tüm canavarlardan önce kendisi kaçmak istiyor. En güçlü karakter olma isteği bu. Ama bu teorim biraz zayıf kalıyor. Çünkü Seek oyunun sonunda dışarı çıkıyor. Ama kaleler etrafında olduğumuzu unutmamamız lazım. Artık bu teorinin doğru olup olmadığını üçüncü bölümde öğreneceğiz. Son teorim. Büyük olmasa da eninde sonunda bir teori. Aslında madenler otelin alt katı olacaktı. Zaten madenler otelin altında ama benim dediğim madenlerde otelin bir zemin katında ayrı bir kat olacaktı. Orada bir otele benzeyecekti yani. Ama bu olmadı. Bunu kapılardan anlayabiliriz. Hepimiz eminiz ki madenlerde kapı olmaz. Peki neden otel olmadı? Buna birçok cevap verilebilir. İlk neden, otel çok sıcak ve nefes bile alınmıyor. Bunu El Goblino ile konuşarak anlayabiliriz. Yani nefesin bile çok zor alındığı bir yerde neden otel kurulsun ki? İkinci neden burada canavarların olması. Doors'un ikinci bölümü cidden iyiydi. Tüm teoriler bana aitti. Eğer aklınıza mantıklı teoriler gelirse yorumlara yazabilirsiniz.